Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Folden kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar Z'den A'ya serimizin yeni bölümüyle karşınızdayım. Artık yüz elli ikinci karakter olan Seraphine'le birlikteyiz ve destek rolünde Seraphine oynuyor olacağım. Şuradan başlangıç eşyalarımızı alalım, hızlıca bir ilerleyelim. Ben karakterin yetenek kitinden, yapılması gerekenlerden ve build'inden bahsediyor olacağım. Dediğim gibi bu seriye yeni karakterler eklendikçe ben de e, karakterleri çoğaltmaya devam edeceğim ki yüz elli iki tane karakter olmuş. Arada bir de Rell gelecek. Rell de muhtemelen ya bir haftayı falan bulur ya da daha kısa sürede de gelebilir. Bilginiz olsun. Ee, hani şampiyon çıktıktan aşağı yukarı bir iki ay sonra çekiyorum ki tam build'e otursun, rünleri otursun, onu bekliyorum. Birazcık Seraphine gecikti tabii. Ee, bu benim birazcık aylaklanmamdan da kaynaklı. Ama çekmeyi başarıyoruz. Şimdi ana ürün olarak muhafız tercihinde bulundum. Bu e, genelde defansif bir build oynandığı için Seraphine bu tercih ediliyor. Hani agresif bir yetenek gücü build'i yapmıyorsunuz. Daha çok takım arkadaşlarınızı koruyacak ve iyileştirecek bir build yapıyorsunuz. E, bu yüzden biz de buna odaklı oynayacağız ve takım arkadaşlarımızı koruyacağız. Karakterin yetenek kitinden bahsetmemiz gerekirse pasifimiz, siz her üçüncü yeteneğinizde arkadaşlar e, kullandığınız son yeteneği bir kez daha kullanabiliyorsunuz. E, bu sayede de çok güçlü bir e, yetenek gücü hasarı patlaması yaşatabiliyorsunuz. Şurada bekliyorlar şu an bizi. Aynen, rele vurmayı başardık.
İyi bir şarkının iyisi yok.
Burada birazcık daha dikkat etmesi gerekiyordu Yone'nin. E, çok fazla bir alan hasarı yemiş oldu. E, bu hasarı eğer tekrar yiyecek olursa Rell onu affetmeyecektir. Ben dikkat edeyim, menzilimle birlikte rakibi poklayacağız. Bizim olayımız rakibi dürtebilmek. E, dürtme olayımız çok işimize yarıyor. E, pasiften ekstra özellikler var. Onlardan da bahsedeceğim. Şimdi pasifinizi e, tetikliyorsunuz, eyvallah. Her üçüncü vuruşunuzda bunu yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda eğer yeteneklerinizi takım arkadaşlarınızın yanında kullanacak olursanız da peri tozu gibi bir şey kazanıyorsunuz. Tam adı bu mudur e, bilemiyorum ama peri tozu olması lazım tam adının. Bunu kestik galiba. Çok güzel, bunu da keseriz.
Bu ilk hater'ım oldu galiba. Elleri göreyim.
Çok iyi. Çok rahat bir şekilde burada ikide ikimizi almayı başardık. Fazla agresif oynadılar. Üzerine tutuştur yemişken bu kadar devam etmemesi gerekiyordu rakibin. Ee, ama devam etmiş olmaları bizim için büyük avantajdır tabii ki. Bunu fırsata çevirdik. Erken oyun hasarımın ne kadar fazla olduğunu görüyorsunuz. Bu tamamıyla işte karakterin e, pasifinden kaynaklı bir durum. E, pasifin bir diğer özelliğinden bahsediyordum. Eğer bir takım arkadaşınızın yanında yetenek kullanırsanız nota kazanıyorsunuz. Bu notalar sayesinde hem otomatik vuruş menziliniz artıyor hem de bir sonraki e, otomatik vuruşunuzun daha fazla büyü hasarı vermesini sağlıyorsunuz. Bu da rakibi dürtebilmeniz adına büyük kolaylık. İlk etapta e, Bandle Gem'i aynı alacağız. Çünkü ilk eşyamız dinçleştirici ay taşı olacak. Pink Ward'umuzu da alalım. Devam edelim koridora. Ben de sizlere bahsetmeye devam edeyim karakterden.
Pasifimiz bu şekildeydi. Q yeteneğimiz şöyle bir alanda, şöyle ortadaki dairesel alanı etki edecek şekilde bir büyü hasarı vermenizi sağlıyor. Bu e, büyü hasarı oldukça güzel ve rakibi dürtebilmek adına önemli. Rakibin canı ne kadar azsa o kadar fazla da hasar vermenizi sağlıyor. Eğer pasifiniz tetiklenmişse, yani üç yüke ulaşmışsanız da iki defa atıyorsunuz bu yeteneği. W'dan bahsedecek olursak size ve yakınızdaki takım arkadaşlarınıza kalkan ve bunun yanı sıra e, hareket hızı veriyor. Eğer e, yanınızdaki takım arkadaşınızın sayısı fazlaysa e, bu iyileştirme miktarı da e, takım arkadaşı sayınıza göre artıyor. Bunun yanı sıra şöyle bir olayınız daha var. E, W kullandığınızda eğer önceden kalkan almışsanız takım arkadaşlarınızı iyileştirebiliyorsunuz. Yanınızdaki takım arkadaşlarınızı iyileştirebiliyorsunuz şu alan içerisindeki. Eğer kalkan almadıysanız da daha önceden takım arkadaşlarınıza kalkan kazandırıyorsunuz. Bilginiz olsun bu şekilde, yani iyileştirmesini bu şekilde tetikliyorsunuz. E, o yüzden hani pasifinizle birlikte W kullandığınızda e, otomatik olarak hani ilkiyle kalkan veriyorsunuz. İkincisiyle de otomatik olarak takım arkadaşlarınızı iyileştiriyorsunuz. Böyle bir etkiye sahip oluyor. E yeteneğinden bahsedecek olursak şu hat boyunca bir e, nota, müzik dalgası yollamanızı sağlıyor. Bu e, nota rakibe çarptığında rakibi yavaşlatmanızı sağlıyor. Bunun yanı sıra eğer pasifinizle birlikte kullandıysanız, yani üçüncü vuruşunuzu bununla birlikte yaptıysanız da e, yavaşlamış rakipleri, o güzel denedi de yeterli değil. Pozisyon birazcık riskliydi. Tam o pink ward'umu ben nereye attım? Çok iyi. Birazcık geç kaldım. Ben sıçram varmış gibi bir hareketlendim ama tam lafa daldığımız için de arada kaynadık. Şimdi mesela pasif yükümüz var. E yeteneğini kullandığımızda bu adamı yakalayacak olursak burada muhtemelen ölmüş olabilirim.
Sahne korkusu mu? O neymiş? Işık üzerinde.
Aa, bu adam sattı. Enteresan. Güzel trolledi Graves. Biz bedavadan güçleneceğiz bu sayede. Q yeteneğine bir tane daha verdim. Şuradan dinçleştirici ay taşının alaz cevher kısmını da alıyorum. Bir tane şundan, bir tane de şundan alıp devam edelim. Destek rolünde oynanıyor karakter son zamanlarda. Çünkü destek rolünde daha verimli. Ee, özellikle işte biraz önce gördüğünüz gibi rakibi çok rahat dürtüyorsunuz. Çok rahat istediğiniz verimi elde ediyorsunuz. Temel sebebi bu aslına bakarsanız. E yeteneğini anlatmaya devam edeyim. Dediğim gibi şu hat boyunca rakibi atıyorsunuz. Yavaşlamış bir rakibi atarsanız rakibi e, hareketsiz bırak, yere sabitliyorsunuz. Yere sabitlemiş bir rakibi atarsanız da onu sersemletiyorsunuz. Sersemletme ve e, yere sabitleme arasında fark var. Bu arada Yone de güzel trolledi sağ olsun. Gerek yoktu mesela öyle bir hamle yapmasına. Çok belliydi.
Vayne'e bedava bir skor.
<laughs> İstesem bile ritmi kaçıramam.
Çalın içine bir girelim. Belki Vayne'i burada avlarım. O Pink Ward. Seraphine biliyorsunuz şu an ara sezonda en çok kazandıran desteklerden birisi. Rell de normalde buralardaydı ama e, bayağı bir geriye düştü o da. Ultiden bahsedecek olursak da ultimizin şöyle bir alanı var. Sona ultisine benzetebilirsiniz fakat arada bir takım farkları var. E, ultiyi kullandığınızda
Tam burası.
güzel sıçra almayı başardık.
Beni şarkı sözlerimle karıştırma. Herkes sesini duyurmak için savaşır, ben dinlemek için.
Bu adamı kestik galiba. Evet. Hasarımın fazlalığına bakar mısınız ya? O kadar fazla damage çıkartıyor ki karakter. Normalden absürt fazla ki üzerimizde hasar verebilecek eşyalar yok. Ve e, rünlerimiz de defansif rünler. Garip. Bak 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 burada adam var. Ah, atamadık sıçrayı. Yani Yone'nin burayı takip etmesi lazımdı. Birazcık da bizimkilere güvendim açıkçası. Gelemediler pozisyona. Ryze da burada ölecek. Ah ah Yone. Görebilirdi pozisyonu ama devam etmedi. Garip. Üzücü. Yone'nin bizi trollemesi burada problem oldu. Dinçleştirici ay taşımı aldım. Pink Ward'umu aldım. Hemen ilerleyeyim. Burada shutdown verdik ve Vayne dört iki duruma geldi. Gereksizdi. Buna gerek yoktu. Ultimiz yarım kaldı. Dediğim gibi ultiyi kullandığınızda e, bu ulti rakip takıma çarptığında aynı zamanda sizin takım arkadaşlarınıza da çarpıyor. Fakat farklı etkileri var. Rakip takıma çarptığında rakip takımı ayartıp size doğru çekmenizi sağlıyor ve büyük bir miktarda büyü hasarı veriyorsunuz. Bunun yanı sıra ultinizi kullanırken eğer ultinizi rakip şampiyonlara veya kendi takım arkadaşlarınıza çarptırırsanız ultinizin menzilini arttırıyorsunuz. Yani şu kadar menzili var ya, bu menzil daha da uzağa kadar gidebiliyor bu sayede. O yüzden takım arkadaşlarınızın üzerinden ultinizi atarsanız daha fazla menzil kazanıp daha fazla kişiye etki etmesine fırsat sağlayabilirsiniz. Bu özelliğinden dolayı da seviyorum karakteri. Zaten mobilinde de biliyorsunuz oldukça güçlü Seraphine. Menzili çok fazla yeteneklerinin. Burada da bir o kadar fazla ve rahatsız edici.
Dinlediğim her kalp biraz olsun yaralıydı.
Şu an totemim yok. Totemim olmadığı için de heh, şimdi geldi. Bu ulti olarak neler yapılıyor onlardan bahsedelim. İlk etapta dinçleştirici ay taşı alıyorsunuz. Dinçleştirici ay taşı sayesinde iyileştirme etkileriniz de büyük miktarda artıyor ki biliyorsunuz dinçleştirici e, ay taşı da bufflandı.
Başka sesleri duymak kendi Duymaktan daha
Ardından Akansu asası alıyorsunuz. Akansu asasının bitmesiyle birlikte güzel de bir güç patlaması elde ediyorsunuz. Ve e, hasarınız da bir o kadar artmasıyla birlikte yine iyileştirme etkinizi de arttırabiliyorsunuz. O yüzden de dediğim gibi iyileştirmeye dayalı build'ler şu an Seraphine'de çok daha iyi oluyor. Ardından kızgın buhurdanlık alabilirsiniz. Kefaret alabilirsiniz. Duruma bağlı eşyalarla build'inizi tamamlayabilirsiniz. Şimdi benim asıl odaklanmam gereken kişi Vayne. Burada e, şu arkadaşın yaratacağı, Rell'in yaratacağı kitle kontrolü çok fazla.
Yansıma kendinin değil.
Pasifiniz varken, üçlükteyken mutlaka yetenek atışlarınızı tutturmaya çalışın. Çünkü normalden çok çok daha fazla hasar veriyorsunuz ve rahatsız edebiliyorsunuz rakibi. Rell bir de absürt tank. Başa çıkması gerçekten çok zor oluyor. Çok iyi. Şu an aslında benim burada rahatsız etmem lazım rakibi. Birazcık pasif oynuyoruz. Ah. Gel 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 gel.
Acayip.
Bir şeyler almamız çok zordu buradan ya. Ben de öldüm muhtemelen.
Düşünce daha çok acıtıyor.
Kötü oldu ya. Pozisyonda çok fazla rahatsız eder oldular bizi. Buradan plate alabilecekler mi?
Bu sizin için. Asıl şimdi bak ve dinle.
Hayır. W yeteneğim dönmedi ya. Şu menzile bakar mısınız? Rell'in menzili de cidden çok fazla. Şurada normalde bana değmemesi gerekiyordu. Hitbox'ının dışındaydım. Ama birazcık daha geniş bir çerçevesi olduğu için, hitbox olduğu için burada bizi yakalayabildi. Vayne de çok güçlendi. Aslında burada base atmak en mantıklı senaryoydu ama birazcık daha kalayım dedim. Ionia çizmemizi bitirdik. Bekleme süresinde azalma ne kadar önemli bir kere daha görmüş olduk. W yeteneğimiz birazcık daha hızlı gelmiş olsa pozisyonda ayakta kalabilir. Belki Rell'i de sıkıntı bir pozisyona sokabilirdik. Şurada bu arada çok rahat daha fazla skor çıkartabilirdik ama Yone ultisini birazcık kötü kullandı. Graves'ı e, bu yüzden yakalayamadık. Bizim takım iyi durumda. Onların güçlenmesi güzel. Trine'ımız falan bayağı bir güçleniyor. Fakat Vayne'i durdurmak zorlaşacak ilerleyen dakikalarda.
Neşeyle yükselmez. Herkes sesini duyurmak için savaşır, ben dinlemek için.
Yakalayamayacağız o adamı herhalde.
Çocuklar için.
Bir tık oyalandık ya burada. Birazdan ultim geliyor. Ultim geldikten sonra bir şeyleri daha da kolaylaştırırız. Pozisyona Vlad gelmeden yapmamız lazımdı. Vlad da top lane'e gitmeyi tercih etti. Şöyle ikinci olarak W'mu fullleyeyim. Güzel. Rell'e bakar mısınız ya? Mutant çok tank. Gerçekten çok tank. Erimiyor adam. Graves burada. Ki üzerinde doğru düzgün, gerçi doğru düzgün demeyeceğim. Bayağı tank eşyaları var da.
Ve tempo. Başka sesleri duymak, kendini duymaktan daha kolay.
Burada mecburen sıçraladık. Ama arka tarafta Vlad olmadı. Ultisini nereden değdirdi bu adam bize? Bakar mısınız? Çok trollüyoruz ya biz bu oyunu. Gerçekten çok trollüyoruz. Hani bu kadar ağır satmamamız lazım. Akansu asasına başlayalım. Şuradan hatta şu parçası değil de şu parçasını bitirelim. İkinci olarak E'ye gidecektim. Fakat ileride değiliz. Ufak ufak geri düşmeye başladık takımca. Ee, geri düştüğümüz için de şu an W yeteneği fulllemek daha önemli. Çünkü alacağımız kalkanı ve iyileştirme miktarını arttırmak istiyorum.
Ruh halim yerinde. Bazen
Vayne yedi iki. Ya şu kompa karşı Kraken katili Vayne adına bence çok mantıklı değil. Daha iyi eşyalar tercih edebilirdi. Yalnız Yone'ye de sağlam hasar bıraktı. Şu adam ölmediği için, çok uzun süre frontline'lık yapabildiği için etki gösteriyor. Bu arada Vlad'ın sıçrası yok. O tapa teleport da geldi. Try inşallah ölmez.
Korkma. Kaosun ritmini bulmam lazım.
Bu adam da Solari'ye doğru ilerliyor diye tahmin ediyorum. Solari'si bittikten sonra çok tanklaşacak. Ee, aynı zamanda Vayne'i de rahat bir şekilde koruyabilecek. Ama bakalım, etkisiz olabilir şu an çünkü çok güçlü takım arkadaşlarımız var. Onlara bağlı. Yone bana güven vermiyor açıkçası. Şu an bir nişancı olmasını tercih ederdim bu kompozisyonda. Nişancımızın eksikliğini yaşıyoruz maalesef.
Acaba Dışındaki nasıl duyuluyor?
Şu an Ryze buraya geliyor da. Tam yeteneğini zamanında kullandı. Bu sefer de biz kötü ulti attık. Yakalasam da bu adamı kesemeyecektik bu arada. Çok fazla tank. Absürt tank hatta. Bak Graves da burada. Öldüremiyoruz ya. Gerçekten öldüremiyoruz adamları. Ultim olsaydı belki senaryo daha farklı olurdu da belki.
Bu sahnede çok tökezlemiyorum. Ama düşünce daha çok acıtıyor.
Ya mid kuleyi verecek miyiz? Bu adam rahatça alacak mı?
Aynı anda.
Bence güzel bir takım savaşıyla kazanırız biz bu oyunu ya. Ama dediğim gibi güzel bir takım savaşı yapmamız lazım. Aa, arkada adam var. Bu adamın sıçrası dönecek. Vlad'ın sıçrası döndükten sonra iyice bir işleri zora sokacağız.
Dinlediğim her kalp biraz olsun yaralıydı.
Güzel yakaladı. Hadi beyler, geçemedi adam.
Kaçıramam.
Bak bu adama yakalanmayalım işte. Herkese yakalanabiliriz. Bu adama yakalanma lüksümüz yok. Güzel. Güzel. Bu kadar. Hele şükür. Infernal'ı almamız lazım bu arada. Bak mesela çok rahat bir şekilde alev ejderini aradan çıkartabiliriz. Bizimkiler gelirlerse. Ya bu takım savaşı çok daha rahat ve çok daha hızlı bir şekilde bizim lehimize bitebilirdi. Ama bir tık maalesef
İyi bir şarkıdan iyisi yoktur.
sorun yaşadık. Hadi şu kuleyi alalım madem. Kimse vurmadığı için kuleye sağ olsunlar. Ya oradaki minyon dalgasından ziyade o kuleyi alsak darlanacaklar yine ama yapmıyoruz. Şu an can barları da az. Bu ejderi de daha öncesinde yapabilirdik. Yine bunu yapmadık.
Şuradan bir çıkalım. Biz bir resetlenelim. on skor katkımız var. on yedi skorda ben okey durumdayım ama takımlar geri düşmüş durumda.
Gösteriye gel, mesajı kaçırma. Sen seyret.
Hasara bakar mısınız ya? W'nun da bekleme süresi neydi? Ryze bunu kesebilir bu arada. Kule altına kaçmamalıydı bence. Burada vurmalıydı. Aa, çıktığı yerde dört kişi birden bekleyecek. İyi bari kurtarmış paçayı. Şu Akansu asası bir bitse benim hasarım da artacak, iyileştirmem de artacak. Şuraya odaklanmalıydın onu. Güzel bir tane skor geldi. Tray'ın ultisi tam zamanında geldi. Aa, sıçraya bak adamın. Bunu da kestiler.
Coşturamadık. Belki de konu değiştirmek lazım.
Plat buradan top ikiye yürümez herhalde.
Nesi veriyoruz.
üç ejderi de biz almışız. İyi iyi, sorun yok. on iki level olmuş adam.
Otur aşağı ve dinle. Sahne o neymiş?
Şuralara bir dikkat edelim.
<laughs>
Şunu Ryze'ın falan alması lazım.
Aa, seyircilerim yok oldu. Evet.
Ultim kullan geldiğinde Vayne üzerine güzel bir şekilde kullanmam lazım.
Saklayamazsın.
Çünkü Vayne'i aradan rahat bir şekilde çıkartırsak eğer ultimle birlikte, ki biraz önceki pozisyonda değmişti ultimiz. Fight'ın gerisi çok rahat bir şekilde bizde oluyor. Ama dediğim gibi tutturmamız lazım. Bak bak bak.
Seyret.
O fight'ları çok güzel trollüyoruz maşallah bize. Nunu'nun sersemletmesi etki eder, ardından da skorları alırız diye düşündüm. Adamın sersemletmesi etki etmedi ya. Şu an full yüküz aslında. Bunların canını çok güzel doldururuz. Try da gerçi canını doldurur da. Bana doğru
Tempo gücünle neşeyle yükselsin.
Bana doğru gelse adam ayakta kalacak. Benden uzaklaştı. Yone kaçar mı buradan? Yone de öldü.
Çok güzel trollüyoruz ya. Beni şu an boş boş pingliyor bu adam. Ne var canım benim?
Bilmiyorum. Öğrenmeye can atıyorum.
Yani şurada bir tane kurt kesmek için kendisi göre göre ki benden uzaklaşmasa, bana doğru koşsa yine adamı hayatta tutabiliriz belki bir ihtimal ama kendi hatalarını başkalarına yıkıyorlar. Seni bir alalım. Hemen şuradan kefarete başlayacağım. Kefarette yazalım. Sen de gel.
Kalabalığın sesinden
Sen de gel. Güzel.
kalabalığı bir
Koş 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 koş. Nunumuz güzel tanklaşmış ki üzerinde ölü adamı da var. Bir de biz hareket hızı verdiğimizde çok rahat bir şekilde rakibi yakalayabilecek. Rakipte yetenek gücü ağırlığı çok fazla değil. Vlad kendisini çok hissettiremez ama dediğim gibi Vayne'i kesersek gerisi gelir. Vayne'i kesmemiz lazım sadece.
sesime gel.
Ne yapıyor? Takım mükemmel. Ya ultiyi biraz karanlıkta attık ama
Resim tutmaya başlayın.
güzel. Baron'u da alırız.
Herkesin bir ilham kaynağı vardır. Benimki herkes.
W'm dönerse artık. Şuna bakar mısınız? Bastığımız can miktarı az uz değil yani. Gerçekten çok fazla can basabiliyoruz. Ki bu eşyalar da önemli karakter için. Güzel. Şu an evet, e, alev ruhunu alabiliriz bence de. Buralarda görüş yok. Devam devam devam. Yine başladılar bizimkiler orada bir aksiyona ejder dururken ya. Niye yani, ne gerek var abi? Ucuz atlattık ya. Orada muhtemelen kitle kontrolüne sokmasam ben de bayılıyordum. Hemen bir resetlenelim. Baron güçlendirmemiz de var. Dediğim gibi kefarete ilerliyoruz. Bizim için en değerli eşya. Lardan biri. Eşya demeyeyim de. Oy güzel. Aa yetmedi.
üç kişi ölüyor. Rahat bir şekilde inhibitör almamız lazım.
Diyaframdan nefes, diyaframdan nefes. Ay, nefes almak ne zormuş.
W'muzun bekleme süresi on dört. on, on beş saniye diyebiliriz buna. Tam on dört demeyelim. Oy, Ryze ne vurdu? Bunu da keseriz. Aa, işte burası sıkıntı.
Dikkat Zeynep. Yansımalar gözüm değil de sever insan.
Yakalayabilsem yakaladığım birisi çok fazla hasar yiyecek de bizden.
Herkes sesini duyurmak için savaşır.
Bunu bir tık fazla mı abarttın? Güzel. İyi, buradan bottaki inhibitörü de alacağız. Benim için ultisini kullanmaya çalışması ayrı bir garip oldu. Güzel, o düştü. Yakalayamadık mı be onu? Helalsiz. Bitti oyun. Güzel. yirmi bir skor katkısıyla oyunu tamamlamayı başardık. Ki e, bizi burada geçen bir tek Nunu varmış. Bot lane'de erken oyunu çok çok daha güzel geçirebilirdik ama dediğim gibi hem e, burada Kerim birazcık pasif kaldı. Ölmeyelim, öldük ama. G G. Tertemiz arkadaşlar. Z'den A'ya serimizde destekte Seraphine de bu şekildeydi. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız like ve yorum atarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.